Çok şok edici bir şey oynayacağız. Baldi öldü. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu Baldi matematik hocası. Eğer onun sınavlarını yanlış yaparsak bize para vermiyor. Çünkü para veriyordu. Doğru yaparsan para veriyor bir tane.
Tapasya'nın ezmesini
Eğer yanlış yapıyorsan kaçacaksın.
Ne hali varsa görsün, ben karışmam.
Evet arkadaşlar.
Çünkü Tapasya'nın
Ana reklam oldu. Evet arkadaşlar. Bunu yüklemek isteyenler yükleyebilir.
hamile olduğunu
Baldi öldü yazın. Hemen çıkıyor. Tamam mı? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir bildirimleri açmayı da. <laughs> Evet.
Hadi ben de öptüm, görüşürüz. Allah'a emanet.
Ben Nehir.
Görüşürüz.
Nehir.
Tapasya.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz. <laughs> Bakın arkadaşlar. Playtime bağırdı çünkü Baldi öldü.
Neden bu kadar geç döndün?
Evet arkadaşlar geri geldik. <clears throat> Dur bekle bekle.
Biliyor musun hiç?
Baldi.
Dün gece Tapasya gece 2'de eve geldi.
<laughs> Salak.
Bir partiden dönmüş.
Arkadaşlar hiç öyle yaptığına bakmayın siz.
Ve topuklu ayakkabılarını eline alıp sessizce içeri girdi.
Tabii ki öldü. Hadi be Allah. Heh.
Karşısına çıktığımda da korkuyordu tabii.
Bakın burada da yazıyor. Baldi öldü yazıyor İngilizceli. İngilizceden bekle.
Ay, şimdi ben yapsam.
Ama ben biliyorum.
Bekle.
Ben evin yapacağım.
<clears throat> Dur bak şimdi, bak şimdi.
Tamam mı?
Tamam. Evet arkadaşlar Evrenin onda olanı da yükledik. Hadi.
Büyük anne de gerçeği saklamaya çalışıyor.
Baldi öldü yazdım İngilizceyle. Bunun sorusunu herkes bilir.
Söylesene İça. Eğer gerçekten hamileyse
Durun arkadaşlar, bir şey oldu. Evet geri geldik. Salak salak.
şüpheleniyorum. Tapasya gerçekten de
Evet arkadaşlar zaten en kolayı denebilir.
hamile olmayabilir.
Hemen karara. Gır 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 gır.
Bir. Ama bir
Baldi hoca salak.
nasıl bu kadar büyük bir yalan söyleyebilir Tapasya?
İkisi de yalan söylüyor.
Küçük çocuklar oynamasın, korkabilirler. Evet geri geldim.
Başına bir şey gelmesini hiçbir şekilde istemiyorum.
Evet arkadaşlar müdürün odasına hemen gitmem gerek.
Şöyle yapalım mı?
Ana kim açtı? Ay Playtime geldi.
Sen gidip annenle görüş.
Ay.
Sonuçta Bay Kapur ve hanımefendi Amerika'ya gitti.
Kahretsin. Kahretsin.
Annen evde yalnız kaldı.
Sana mutlaka ihtiyacı vardır. Yanına gidersen
Evet. Ana ne oldu be?
kendini daha iyi hissedecektir.
Müdürün odası. Dur ben buraya yine gelmişim.
Arasını açma, tanrısı açıyor.
Kendisi mi açıyor? Ya yine mi sen ya? Geri zekalı. Yemeden duramıyor geri zekalı çocuk.
Yeter, yeter büyük anne.
Allah this burada.
Fazla artık. Bu yalana bir son ver.
Hocam Allah'ın aşkına alın beni. Hocam, hocam, hocam gitmeyin.
Teselli etme büyük anne.
Hocam gitmeyin.
Beni bu yalanın içine sürüklemeni istemiyorum daha fazla.
Odanız nerede lan? Baldi'nin nerede olduğunu göstereceğim.
İçini tuzağa düşürmek istedin.
Arkadaşlar Baldi'nin odası, müdürün odasında Baldi'nin mezar taşı var.
Kızım o fareye gününü göstermek istiyorum. İçi umurumda bile değil büyük anne.
Aha bak nereye gidiyor? Hocam, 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 hocam.
Ben Bihrim'i istiyorum sadece.
Aha burada. Bakın burada, burada.
Benim Bihrim. Onun aşkını istiyorum sadece. Anlamıyor musun? Topu kızım. Neden endişeleniyorsun?
Ne oldu?
Ben senin yanındayım.
Lan ne oldu? Ben neredeyim? Neydeyim? Kimdeyim? Arkadaşlar yardım edin.
Bu yalanın
Ya hocam lütfen götürün beni. Lan götürsene gerizekalı.
yalan söyleyerek bir yeri
Arasını yürüsene.
Bekle bekle, ip atlıyorum.
kaybetmek istemiyorum artık.
Ha sonunda arkadaş. Aa bakın bakın. Baldi'nin mezar taşı var. İnşallah görmüş olan var. Bakın arkadaşlar orada Baldi öldü yazıyor.
Allah.
Kaybolarak mı ölmüş ne falan filan falan filan yazıyor arkadaşlar. Baldi öldü. Okul bana kaldı. Ah, parti de veririm. Buna lan.
Evet. Bade.
<laughs> En sonu çok güzel. Karikatürler bazıları komik olabiliyor.
Her şeyini elinden aldılar.
Allah.
Hayret, çiçek falan koyuyorlar. Bu da aha playtime geliyor. Ana telefon da var.
Telefon kim?
Hocam.
Telefon kötü mü?
Evet telefona girdim. Beni dondurdu servis.
Kalk bilet kalk. Bilet yapıyor.
Arkadaşlar şöyle olduğundan da bakmayın. O aslında öyle bir tane manken mi falan koymuşlar. Bir şey koymuşlar.
Manken.
Evet onun gibi bir şey koymuşlar. Evet. Bu oyun da çok güzel. Brrr işte. <laughs> Evet. Arkadaşlar lütfen abone, like ve bildirim açma.
Eğitim.
Şimdi buraya adımı yazacağım, görürsünüz.
Beni bırak.
Evet.